Şimdi Gamze Hanım size bir kağıt imzalatacaklar. Bu kağıdı anlayarak imzalayın. Neye imza attığınızı bilmiyordum, böyle imzaladım falan gibi lafları veya sözleri kabul etmiyoruz. Yani size burada bizzat şimdi Gamze Hanım okuyacak. Uymanız gereken emniyet, yani güvenlikle ilgili taleplerimiz. Bunları bir dinlerseniz, anlarsanız veya okuyarak anlarsanız fayda sağlayacak. Çünkü hepiniz bunu imzalamak durumundasınız. Biz çünkü hepinizden bu saydığımız maddelere uymanızı istiyoruz. Eğer ben bu maddeleri hiçe sayıyorum, bu maddeler benim için çok önemli değil, bunlara çok değere kayıt bulmuyorum diyorsanız, biz kendi güvenliğine önem vermeyen, kendi sağlığına önem vermeyen arkadaşlarla çalışmak istemiyoruz. Bizim için herkes önemlidir. Yani sizin yalnız bireysel olarak olduğunuzu düşünmüyorum. Sizin çocuğunuz var, hanımınız var, eşiniz var. Dolayısıyla biz onları düşünüyoruz. Siz bugün bunu ciddiye almayabilirsiniz ama biz sizleri ciddiye alıyoruz, sağlığınızı ciddiye alıyoruz. Dolayısıyla bu kağıtları lütfen okuyun. Kabul ediyorsanız imzalayın. Gamze Hanım size bu kağıttaki maddeleri size okuyacak. Bugün burada Hamit Bey hocam, başka yerde oluruz. Bugün bu yemeği yeriz, yarın başka bir yemek yeriz. Hiç önemli değil. Dünyaya insanlar yemek yemek için yaratılmamışlar. Çalışmak için, helalin haramın ne olduğunu öğrenmek için. Hocam burada var, yani bu tür konuşmalar bana çok yakışan bir şey değil. Hocam zaten bunlardan bahsedecektim ama benim istediğim tek şey, benim Ahmet NALÇACI çok zengin etmeniz veya çok havalara uçması falan çok önemli değil benim için. Allah için söylüyorum, Ahmet NALÇACI, NALÇACI Emek İnşaat, Kilis'te hayırlı işlere, insanlara güzel bir yuva yapmaya, kendi oturacakmış gibi yapmaya, çalmadan, çırpmadan, helal kazanç peşinde olan bir kurum. Dolayısıyla en kısa süre içerisinde defalarca, defalarca söylemiş olduğum, sizlere anlatmış olduğum bu şirketin, bu inşaat firmasının kuruluş amacı hayır işleri yapmak, herkese bir ekmek kapısı açabilmek, herkese bir ev alabilir duruma getirmek. Bunun yanı sıra kazandığımız paralarla yoksullara, öksüzlere, yetimlere, muhtaç sahibi insanlara bir vesile olabilmek, yani bir aracı olabilmek. Cenab-ı Allah'ın bize sunduğu imkanlardan onlara ikram edebilmek. Dolayısıyla benim burada çok zengin olmak, çok bilmem efendim söyleyeyim milyarlar, trilyarlar sahibi olmak gibi derdim yok. Yemin ederim ki her birinizin bir tırnağı benim için bir trilyardan fazladır. Hepinizden rica ediyorum. İş yaparken, çalışırken kendinizi düşünün, canınızı düşünün, çoluk çocuğunuzu düşünün. Yani işi biraz daha hızlı yapalım, ustamız biraz daha fazla para kazansın, patronumuz biraz daha kalsın. Evet, biz Doğru ve düzgün bir ve razı ediyor. Hiç kimseye zarar vermeden, hiç kimsenin hakkını yemeden, hiç kimseye zulüm etmeden. Sizlere söylüyorum değerli arkadaşlar. Bugünkü toplantımızın amacı, işte geçmişte yine televizyonlarda izlediğiniz gibi iş kazalarından kaynaklanan. Tabii biz de böyle haberler olunca korkuyoruz, endişe ediyoruz. Yani evet, insanlara bir iş, bir imkan, bir ekmek sunmaya çalışıyoruz ama bunun yanı sıra acaba bu insanların tedbirlerini almasını sağlamayarak acaba onlara kötülük mü yapıyoruz? Onlara yanlış bir şey mi yapacağız? Acaba onlara bir şey mi olacak diye çok korkuyorum ben. Allah'ıma sığınmışım, Allah'ıma yalvarmışım. Allah'ım bize hayırlı işler nasip et. Allah'ım bize kaza bela verme. Benim malım mülküm olmasın ama arkadaşım hiçbir tırnağına bir şey gelmesin diye sürekli dua eden birisiyim. Allah benim niyetimi biliyor. Ama Allah hepimize akıl verdi, fikir verdi. Ama bunu yapıyorsun da, Allah'a dua ediyorsun da, peki tedbir alıyor musun? Tedbir konusunda eksik arkadaşlar. Tedbir konusunda eksik. Yani şurada bir çalışkan çalışıyor, altından geçiyoruz. Arkadaşı orayı kapatmıyoruz. Veya yukarıda kalıp söküyoruz. Ben görüyorum. Yani arkadaş yukarıda kalıp söküyor. İnanın benim içimden kan gidiyor. Acaba diyorum yani buradan demir kayabilir mi? Acaba tahta kırılabilir mi? Bir şey olabilir mi diye ben yemin ederim sizden çok ürküyorum. Neden? İnanın diyorum yani hepiniz çok kıymetlisiniz. Belki farkında değilsiniz, belki şey ama yani her an her şey olabilir. Şeker yükselebilir, tansiyon yükselebilir, bilmem ne olabilir. Bir ton şey olabilir. Ya bana bir şey olmaz. Mantığı hiç doğru bir mantık değil. Hepinizden rica ediyorum. Şu konuşmayı eğer biraz keserseniz son bir 5 dakika daha konuşacağım. Ondan sonra zaten gideceğiz arkadaşlar. Bakın size şunu söylüyorum. Bu imzaladığınız kağıtlarda size baret dağıtılacak. Daha önce defalarca dağıttık ancak hiç kimse giymedi. Hepinize baret verilecek. Bu baretleri giyeceksiniz. Yani en tehlikelileri giyeceksiniz. Hani içeride çalışıyorsunuz, oturuyorsunuz, baretini çıkarıp yanınıza koyacaksınız. Ama herkesin bir bareti. Ben istersen o adamı bir dakikada, 5 dakikada bulurum. Bulup bir şey söylemekten korkuyorum. Bulup ona bir şey demekten korkuyorum. Ama bu devam ederse, bakın söylüyorum, onu bulacak. İmkanımız var, her türlü imkanımız var. Her tarafa kamera yerleştirip, bir kamera koy, yerleştirip onu yakalar. Ya böyle bir şey gerek var mı? Bunu bir adam niye yapar? Mutlaka içimizden birisi. Belki burada.
Hocam onu şeyde bizim iş güvenliği uzmanını öğrenmeniz lazım Fikret Bey.
Buradaysa söylüyorum. Allah aşkına aklını başına topla kardeşim. Gözünü seveyim. Nedir yani, ne olacak? Ya o elemanlarla beni fakir demezsin. Cenab-ı Allah bana kovayla aktarıyorsa sen kaşıkla eksiltemezsin. Ancak kendine kötülük yaparsın. Ancak kendinin yerini kötü yaparsın. Kendi vicdanını ağlatırsın. Allah bana verecekse senin sökeceğin muslukla, senin kıracağın Ben fakir olmam. Ancak Allah isterse beni yapar o. Onun için sizden rica ediyorum. Bu kimse, bu arkadaş nasıl davranıyorsa, bugüne kadar olanları yok sayıyor. Allah... Ben hiç kimsenin işten ayrılmasını, işten gitmesini, ekmeğiyle olmasını asla istemiyorum. Ama ben bir insanın sağlıklı olmasını, yaşayabilir durumda olmasını ve benden dolayı, benim eksikliğimden dolayı başına bir iş gelmesini asla istemiyorum. Bu uyarıyı yapmak zorundayım hepinize. Şunu söylüyorum, bu arkadaşımın okuduğu bildiride en sonunda dediği şey şu. Bunlara uymaya geldiğimizde, yani mühendislerimiz, şantiye şeflerimiz geldiğinde baretsiz veya emniyet şerifsiz veya emniyet kemeri olmadan veya işte yaptığı işin tehlikesini hafifletecek veya önleyecek güvenlik önlemleri almamışsa onlar uyarılacak. Bunlara posta yoluyla, noter yoluyla ihtar çekecek. Ondan sonra da iş hakkını feshedecek. Bunu yani benim en zor söyleyeceğim şey insanların işten, ekmekten olması. Değerli arkadaşlar, hayat hikayemi anlatmak istemiyorum ama ben öksüz yetim büyümüş. Aşağı yukarı bundan 3-5 sene önceye kadar da cebinde 50 bin lira olacağını hayal eden birisiyim. Cenab-ı Allah her kimin sizlerin yüzü hürmetine, ev alanın yüzü hürmetine, bir başkasının duası yüzü hürmetine bizi bir yere getirdi. Haşa bir adam yerine koydu. Şu anda NALÇACI bir adam gibi geziyor memlekette. Bu Allah'ın sayesinde ve sizin destekleriyle. Ama ben sırf adam olmayı, para olmayı, efendim söyleyeyim, benim için çok önemli değil. Benim için isterse kötü söylesinler, isterse bana ne yaparsa yapsınlar ama sizlere bir şey olmasın. Önemli olan sizlersiniz. Ben de işçiydim. Ben de kalıp çaktım, ben de fırında çalıştım. Yani iş içinden gelen, sokaklardan gelen bir adamım. Ben de sizin gibi birisiyim.
Orası. Hazır mıyız? Herkes buraya bakıyor.